Arsenik 33 iyonu ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Bakacak olursak şöyle arseniği yazacağız. 33 eksi 3 71. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Protondan elektronu çıkardığımız zaman yani 36 çıkarınca eksi 3, protonla nötronu topladığımızda yani 48 ile topladığımızda 71 kütle numarasını buluyorduk. Bir numarada denilmiş ki elektron sayısı 36'dır. Bu ifade doğru. 33 70 arsenik atomu ile izotoptur denilmiş. İzotop ifadesini nasıl buluyorduk? Hemen yazalım. Protonlar aynı. Devamında nötron farklı oluyordu. Ya da ne demiştik arkadaşlar bunlarla ilgili? Kütle no'su da farklı olabilirdi. Çünkü nötron farklı olursa kütle numarası zaten farklı oluyordu. Hemen bakalım. Proton sayılarımız 33'e 33, kütle numaralarımız 71'e 70. Yani izotoptur. Nükleon sayısı 71'dir. Nükleon sayısı demek diğer isim olarak kütle numarasından bahsediyor. Kütle numaramız 71 verilmiş. Bu ifade de doğru. Aradığımız cevap 1, 2, 3 Edirne geldi. X atomunun artı 2 yüklü iyonunda 18 elektron bulunmaktadır. Buna göre nötr X element atomunun katman elektron dağılımında 4. katmanında kaç elektron bulunur? Hemen yazalım arkadaşlar. X elementimiz KNP diye kodluyorduk. Devamında ne demiştik? Proton eksi elektron yükü veriyordu. Proton artı nötron da kütle numarasını veriyordu. İşlemlerde yerine koyalım. X atomu artı 2 yüklü yani iyon yüküne sahip. Devamında 18 elektronu var. Elektron denilen ifade burası. Nasıl buluyorduk? Proton sayısından elektronu çıkaracağız. Yani 20 olması lazım. Nötr X elementinden bahsediyor. Buradaki ifade arkadaşlar önemli olan nokta öğrencinin karıştırdığı ifade yani neresi? Proton mu değişmiyor acaba elektron mu değişmiyor ifadesi karıştırılıyor. Arkadaşlar unutmayın, atom numarası yani proton sayısı bir atomun kimlik numarasıdır. Yani hiçbir zaman değişmez. Dolayısıyla biz buraya 20 yazarsak burası 20 olur. Nötr bir elementi yakalarız. Katman elektron dağılımında kaç tane elektronumuz oldu? 2, 8, 8, 2 olacak. Yani dördüncü kabuğumuzda bizim 2 tane elektronumuz olacak. Aradığımız cevap B seçeneği gelecek. Yukarıdaki grafikte periyodik sistemdeki ilk 3 elementin birinci iyonlaşma enerjilerinin atom numarasıyla değişim grafiği görülmektedir. Buna göre yargılardan hangileri yanlıştır? Bakacak olursak ilk 3 elementimiz yani hidrojen, helyum, devamında lityum. Element numaralarını yazacak olursak proton sayısı 1, 2 ve 3 olarak yazacağız. Gruplarını da belirtelim. 1A grubu olacak. Öğrencinin defalarca yanlış yaptığı yer 2 tane elektronu var, 2 tane protonu var ama unutma 8A grubunda yer alıyor diyoruz. Devamında ise lityum 3, 2, 1 yani 1A grubunda yer alacak. X, Y ve Z elementleri aynı periyottadır demiş. Bu öncül yanlış. Lityum ikinci periyot elementi.
X ve Z aynı gruptadır demiş. X'e bakacak olursak 1A, Z'ye bakacak olursak 1A, bu öncül doğru. Y soygazdır denilmiş. Evet, Y ile gösterilen elementimiz helyum olacaktır. 8A soygaz grubunda yer alacaktır. Hangisi yanlıştır denildiği için yalnız bir Adana gelecektir. X elementine ait eksi 3 yüklü iyonunun elektron dağılımı 2, 8, 8 şeklindedir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Hemen yazalım arkadaşlar. X elementi eksi 3. 18 tane elektronu varmış. 2, 8, 8 yani 18 oldu. Proton sayısına bakacak olursak proton sayısı 15'ten 18 çıkarılırsa eksi 3 olarak bulunur. Hemen yazalım. X elementinin atom numarası yani proton sayısı 18'dir denilmiş. Bu ifade yanlış. Devamında bakacak olursak X periyodik sistemde 3. periyot 5A grubunda yer alır. Baktığımızda arkadaşlar X elementi dediği yani nötr halinden bahsediyor. Dolayısıyla bu ifademiz evet doğru olacaktır. 2, 8, 5A grubunda yer alacak. 3. periyot 5A olacaktır. X eksi 3 iyonu oktet kuralına uyar. Baktığımızda bundan bahsediyor. Yani kaç tane elektronumuz var sayalım. 2, 8, 8. Son tabakaya bakacağız. 8 yani oktet kuralına uyar diyeceğiz. 2, 3 doğru. Aradığımız cevap D seçeneği geldi. PO4 eksi 3 iyonunun toplam elektron sayısı 50 olduğuna göre fosfor elementinin periyodik tablodaki yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Böyle ifadelerde ne yapıyorduk arkadaşlar? PO4 gördüğümüz yere A diyorduk. Dolayısıyla işlemimiz neye dönüşecek? PO4 3 eksi A üzeri 3 eksi olacak. Şimdi işlemlerimize bakalım. Buradaki yani ifademiz toplam proton sayısı, toplam elektron, toplam nötron olacak. A eksi 3 dediğimiz ifadenin toplam elektron sayısı 50 olarak verilmiş. Yani 47 tane proton olması lazım ki 47'den 50 çıktığında eksi 3 kalsın. Şimdi işleme bakacak olursak 4 tane oksijen 1 tane fosfordan oluşuyor. Yani bizim bu ifademizin proton sayısına baktığımızda arkadaşlar şurada proton olarak oksijeni 8 vermiş. Yani 8 çarpı 4'ten 32 tane proton benim oksijenime ait. Devamında işlem sonucunun 47 olması için şöyle yazalım arkadaşlar. Buradaki sonucun yani fosforun da 15 tane protonu olması gerekiyor. Nasıl yaptım? 15 protonla 32 protonu toplarsam 47 yani toplam proton sayımı bulmuş olurum. Şimdi ben 15 protonlu fosforu buldum. Ekranı temizleyeyim.
Devamında fosfor yani 15. Biz buradaki elektron katman dizilimine bakarsak 15 tane elektronumuz olur. Yani 2, 8, 5A grubunda bulunuruz. Ne diyeceğiz? 1, 2, 3. periyot 5A grubu olacak. Aradığımız cevap D seçeneği gelecek. Şekil 1'deki hidrojen atomu şekil 2'deki hale dönüşüyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Hemen bakalım. Şekil 1'deki halden bakıyoruz arkadaşlar. İkinci periyotta bulunan bir elektron birinci periyota geçiş yapmış. Yani biz buna ne diyoruz? Temel hale geri dönme. Hemen yazalım. Devamında ise birinci halimiz yani bizim uyarılmış halimiz olacak. Yüksek enerjili kararsız bir haldir. Temel hal ise düşük enerjili kararlı hal olarak adlandırılır. Dolayısıyla bir numarada elektron enerji yayarak alt enerji seviyelerine geçmiştir. Temel hale geri dönmeye emisyon denir. Biz bu ifadede de enerji yayarak yaparız diyeceğiz. Şekil 1 temel hal, 2 uyarılmıştır. Tam tersi olacak. Bu ifade yanlış. Şekil 1'de kararlı hali temsil eder demiş. Bu ifade uyarılmış olduğu için yüksek enerji yani kararsız bir hal olacak. Aradığımız cevaba bakarsak yalnız bir Adana gelecek. Atom numarası 9 olan elementle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Hemen yazalım. 9 tane proton sayısı yani atom numarası var. Elektron sayısı da 9 olacaktır. Hemen açalım arkadaşlar. 2, 7A grubunda olacak. Yani ikinci periyot 7A olacak. Grubun ilk üyesidir denilmiş. 7A yani halojenler sınıfı, flor, klorun burnunu ısırdı dediğimiz yer. Flora bakacak olursak evet grubun ilk üyesi olacak. Kararlı halde monoatomik yapıdadır. Arkadaşlar bu elementimiz bizim Job Hasan, şöyle yazalım arkadaşlar onları da. Job Hasan, flor, klorun burnunu ısırdı dediğimiz elementlerimiz olan ametallerdir. Ametaller genellikle doğada arkadaşlar diatomik ya da poliatomik gezer. Yani monoatomik bulunmaz. Flor 2, klor 2, brom 2, iyot 2 olarak gezer diyeceğiz. Aradığımız cevap Bursa gelecek. Oda sıcaklığında gaz halinde bulunur. Bu ifade doğru. Flor, klor gazı, brom sıvısı, iyot da katı olarak gezer. Bu öncül doğru. Değerlik elektron sayısı son tabakada bulunan elektron sayısıdır. Yani 7'dir. Bu ifade doğru. Periyodik tablodaki en elektronegatif elementtir. Sağ tarafa doğru gittikçe artar. En elektronegatifi de 4.0 ile flor gelir. Bu öncülümüz de doğru. Aradığımız cevap tekrardan Bursa geldi. Yukarıda katman elektron dizilimleri verilen taneciklerden hangileri uyarılmış halde bulunan bir atoma aittir? Hemen dizilimleri yazalım.
Alüminyum 13 olarak gösterilmiş. Şöyle ifadeye bakacak olursak artı 3. Elektron sayısı 10 tane. Hemen seçeneğimize bakıyoruz. 2, 8 formunda 10 tane elektronu var. Yani normal olarak yazılmış. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Kalsiyuma gelelim. Kalsiyum 20. Açılımına bakacak olursak nötr halinden bahsetmiş. Yani elektron sayısı 20 olacak. 2, 8, 8, 2 olması lazım. Baktığımızda cevabımız burada da doğru olarak verilmiş. 3 numaraya bakacak olursak 10 neondan bahsetmiş. Ne olması lazım? 2, 8A grubu yani soy gaza ait olması lazım. Yalnız dizilime bakarsak 2, 7, bir tane elektron üst tabakaya uyarılmış bir haline geçmiş. Yani uyarılmış halde bulunan yalnız 3 Ceyhan diyeceğiz. X, Y ve Z elementlerinin periyodik sistemdeki yerleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y ve Z elementlerinin periyodik sistemdeki konumları için aşağıdaki gösterimlerinden hangisi olabilir? Bakalım. X elementinin elektronegatifliği en fazladır. Aklımıza arkadaşlar hemen flor örneğini getiriyor. Flor elektronegatifliği en yüksek olan 7A grubunda bulunan ve değer olarak 4 numaraya sahip olan elementimiz. Dolayısıyla en sağ tarafta bizim X'imizin olduğunu anlayacağız. Bir kere X elementi solda bulunamaz. Hemen şunları şöyle bir eleyelim. X elementimiz şu an şurada da solda. Devamında ise arkadaşlar bakalım. Y ile Z aynı grupta. Yani ya Y üstte Z altta ya da Z üstte Y altta olacak. Dolayısıyla Y, Z'li altlı üstlü arıyorum. Bu seçenekte de bu ifademiz yok. Dolayısıyla aradığımız cevap C olacak. Yine de bakalım X ile Z aynı periyotta. Yani X'in yanına Z'yi yazacağım. Z'nin de altına Y'yi yazacağım. Ya da X'in yanına Z'yi yazıp Y'yi üstte de yazabilirim. Aradığımız cevap C seçeneği gelecektir. Aşağıdaki iyonlardan hangisinin toplam elektron sayısı 14'tür denilmiş. Hemen bakalım. A şıkkında oksijenden bahsediyor. Oksijen eksi 2. Bakacak olursak 8 tane protonu var. Hemen yazalım. Ne yapıyorduk? Protondan elektronu çıkardığımızda yani 8'den 10'u çıkardığımızda eksi 2 kalıyordu. Toplam elektron sayımız 10 olduğu için gitti. Hemen azota geçelim. Azot eksi 3. Baktığımızda yukarıda 7 olarak verilmiş. Hemen şuraya yazdım. Bunun da arkadaşlar 7'den 10 çıkarsa eksi 3 olacak. Bu cevabımız da gitti. Böyle çok atomlu olduğu zaman yani OH eksi olduğu zaman neler yapıyorduk arkadaşlar? OH eksi gördüğümüz ifadeye A diyorduk. Dolayısıyla bu seçeneğimizde A eksi oluyordu. Yani şu an toplam elektron sayısını hesaplayabilirim. Hemen oksijenin protonunu alacağım. 8 tane. Hidrojenin protonunu alacağım 1 tane. 8, 1 daha şuraya 9 tane proton yazacağım. İkisinin toplamından bahsediyorum. Elektron sayımda kaç olur? Toplam elektron sayısı 10 tane olur. Yani C seçeneği de gitti. NH4'ü hesaplamaya başlayalım. NH4'e yine ne diyeceğiz arkadaşlar?
A artı ifadesini yazacağız. Yani azotun burada baktığımızda proton sayısı 7, hidrojene bakacak olursak 1. 4 tane olduğu için 4 olacak. 7, 4 daha proton sayısı 11 olacak. Dolayısıyla 11'den 10 çıkarsa tekrardan artı kaldı. Demek ki aradığımız cevap Cn eksi olacak. Bakalım. Cn eksi yerine ne yazıyorduk? A eksi diyorduk. Dolayısıyla karbonu kaç vermiş? 6. Azotu kaç vermiş arkadaşlar? 7. 6, 7 daha bakacak olursak 13. Bu ifadenin olabilmesi için bunun elektron sayısı 14 olsun ki 13'ten 14 çıktığında eksi 1 kalsın. Aradığımız cevap da Edirne seçeneği gelsin. Aynı periyotta atom numarasının arttığı yönde iyonlaşma enerjisi de artar. Ancak bazı elementlerin iyonlaşma enerjisi bu düzenli artışı bozar. Yukarıdaki grafikte ikinci periyot elementleri ardışık olarak sıralanmıştır. İyonlaşma enerjilerindeki düzensizlikler göz önünde bulundurulduğunda grafiğin doğru olması için hangi elementlerin iyonlaşma enerjisi arttırılmalıdır? Bu kuralla ilgili arkadaşlar şunlardan bahsediyorduk. İyonlaşma enerjisi sağ tarafa doğru gidildikçe artıyor. Yani lityum bizim burada 3 olduğu için 2, 1 yapısında 1A grubunda bulunduğundan bahsedeceğiz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye yazacağız. Hemen yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bununla ilgili şu ezber kuralımızdan bahsediyorduk. 3 aşağı 5 yukarı kuralı olarak söylüyorduk. Yani 3'ü aşağı alacağız. 1, 3, 2, 5 yukarı alınacak. Yani 4, 6, 5, 7, 8 kuralına uyacak. Lityuma bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5 şöyle yazalım 6, 7, 8 grubu. Dolayısıyla 3'ü aşağıya aldık. 3'ün aşağıya alınmasından değil hangisinin arttırılmasından bahsettiği için 2 numarayı arttırırsam 3 aşağıda kalır. Dolayısıyla 2 numara arttırılacak. Devamında ise 5'i yukarıya alıyorduk. Buradaki yanlış olan seçeneğimize bakacak olursak arkadaşlar 5 altta kalmış. 5'i de yukarıya alacak olursak ne olacak? Berilyum ve azot olması gerekiyor. Yani aradığım cevap Bursa seçeneğinde mevcut. Periyodik sistemde yerleri verilen elementlerden hangisi 2 elektron verdiğinde elektron düzeni oktet kuralına uyar? 2 elektron verdiğinde oktet olması için 8A soygaza benzemesi gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar tersten başlayalım. 2 tane elektron verirsek T ne olacak arkadaşlar? 1, 2. T buraya doğru gelecek. Devamında Z'ye bakarsak 1 elektron, 1 elektron buraya gelecek. Y'ye bakarsak 3A grubunda 1, 2 elektron verdiğinde 1A grubuna geçecek. Yani aradığımız cevap ya X ya da Q olacak. 2 tane elektron verelim. 1, 2 elektron verdiğimizde evet soy gaza dönüşüyoruz. Ama dikkat etmemiz gereken kural 2 tane elektronumuz kalıyor. Yani biz burada şu an dublet kuralına uyuyoruz. Aradığımız cevap bu değil. Okteti aradığımız için hemen sileceğim. 1, 2 elektron verdiğimizde neona benzeyeceğim. Yani 8A grubunda oluşmuş olacağım. Oktet kuralına da uyacağım. Aradığım cevap Q ile Edirne seçeneği gelecek.